Merhabalar arkadaşlar. Bugün WhatsApp konuşma alanından ChatGPT'ye soru sorma işlemini hep birlikte öğreniyor olacağız. Evet, bu işlem için ilk olarak telefon bölümünü açıyoruz. Evet, şimdi bir telefon numarası kaydedeceğiz. Bu telefon numarası ChatGPT'ye aittir. Evet, 0 tuşuna basılı tutuyoruz. Evet, artı gördüğünüz gibi çıktı. Daha sonra 1, 800, evet, 242, 84, 78 telefon numarasını tuşluyoruz. Daha sonra sağ üst bölümden bu telefon numarasını kaydediyoruz. Evet, yeni kişi yarat diyor. Buna tıklayalım. Buna ChatGPT yazalım. Evet, ChatGPT diye yazdım. Bunu bitti diyelim. Evet, daha sonra geri dönüp WhatsApp'ı açalım. Evet, WhatsApp'ı açtıktan hemen sonra sağ üst bölümdeki artı butonuna tıklıyoruz. Evet, bu bölüme ChatGPT yazalım. Evet, önümüze gelen ChatGPT kişisine tıklayalım. Evet, şu anda sohbet başladı. ChatGPT'ye soru sorarmış gibi buradan da sohbet alanından ChatGPT'ye soru sorabilirsiniz. Evet, bir soru soralım. Sunum nedir? Evet, gönderelim. Evet, kısa bir süre bekleyelim yanıt gelmesine. Evet, gördüğünüz gibi sorumuza karşılık yanıt verdi. Gördüğünüz gibi burada detaylı bir şekilde yanıtı okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.